Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir mekandayım. Neredeyim? Kimlerleyim? Yanımda kimler var? Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oy bulduk.
Yanımda Ataberk var, e, farkedilmem var ve Çekik var. Hoş geldiniz tekrardan.
Hı hı. Evet.
E, bu görmüş olduğunuz mekanda e, kötü şeyler yaşayacağız.
Hoş bulduk.
<laughs> Sudan kaçacağız.
<chuckles> Hainlikler.
İhanete uğrayacağız.
Kötü sudan kaçacağız. İhanete uğrayacağız. E, o zaman başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım.
Ben anlatayım. Start'a bastım. Evet. Şimdi e, ne kadar süremiz vardı?
Okay.
Ben unuttum.
beş dakika grace period mu öyle bir şey diyor.
Hı hı.
Başlangıç periyodu var beş dakika. Ondan sonraki periyotlarda da dakikada bir böyle yukarıya doğru çıkıyor. Ondan sonra on on hızla çıkıyor. on x speed'le çıkıyor. Yani yeryüzüne ulaştığında aslında aramızdaki fight başlayacak gibi bir şey olacak. Yani ondan sonra çirkefleşeceğiz. Herkes birbirini atmaya çalışacak suya.
<chuckles>
Şu andan atamayacağız yani doğal olarak. Kendi kendine ölen olursa aramızda kendisine çok dikkat etsin.
<chuckles>
Muhtemelen ben.
E, bu arada
<laughs> Zayıf halka.
yerin altında e, birçok dungeon, mağara, maden, garip garip şeyler var diye biliyorum.
Evet.
Aynen öyle ama nerede bilmiyoruz.
E, evet, nerede bilmiyoruz. Biraz önce ben ufak bir hile yapmış olabilirim ama.
A, a!
Ne yaptın? A!
Yok, bir şey yapmadım ya.
Chest'i almadım ben. Abi chest'leri aldık mı?
Evdekiler değil mi?
Ben aldım.
Aldım.
A- Aldılar evet.
<chuckles>
Artık benim onlar.
Bırakır mıyız ya? <chuckles>
Abi ben ben ağaca koştum. Abi kendi videomda koşmuştum sizin videonuzda. Niye böyle
Ben de ağaca
<chuckles>
ağacı <unintelligible> kesmiş birileri bu arada yazıklar olsun.
koştum bu arada.
Değil mi ya?
Kürek gitmiş abi ya. Abi.
Hop.
İstersen verebilirim ama yani ne vereceksin?
Aha! Aha, aha, aha.
Ama ama. <chuckles>
Üstümü kim kapattı?
Ataberk niye kapatıyorsun?
Ha,
Buraların üstünü.
Şurada maden var. Beraber girelim mi Ataberk?
hayır, güvenmiyorum artık abla sana.
Maden var. Maden, maden ya. Allah Allah. Aha chest bul A, chest'i bul Oha! Ben işte burada chest'in buradan aşağıya düşüp ölmüştüm sudan. Şu çakıllar aşağıya gitmişti. Abi o aşağıya düşen kim?
Ben ben düştüm ve çok kötü bir yere düştüğümü sonradan anladım.
Kaç, kaç, kaptan kaç. Ben seni bilerek çağırmadım oraya.
<chuckles>
Yani facecam'im olsaydı evet yani evet
Yalnız aşağıda creeper spawner var. Aynen korkudan gözlerimde.
çok korktum.
<chuckles> Çok kötü. Çok tehlikeli, riskli oldu. Madene düştüm. Creeper spawner'ı vardı. Orası çok kötüymüş yalnız. Chest var mıydı aşağıda? Bakmaya zamanın oldu mu?
Ee, ya evet bakmaya zamanım olmadı. Vardı galiba ama.
<chuckles> Şu yandan acaba gitsem ölür müyüm ki? Bence ölmeyeyim.
Ee, siz efendim hiç hiç zorlamayın isterseniz ben şey yaparım şimdi oraya.
Yok yok şey yapma sen hayatını riske atma.
Yok yok yok.
Hiç gerek yok, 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 yok.
Aa, ne demek ne demek ne?
Oh!
Allah kahretmesin.
<laughs>
A!
Bir dakika, ben ölmedim bu arada.
<chuckles>
Evet, ben bir daha doğdum.
Kaptan.
Ben yani evet evet.
Sen doğdun değil mi bir daha? Doğuyorsun zaten suya düşmeyince doğuyorsun. Ben spawnları kırdım arkadaşlar. İçeride barut buldum.
Okay.
Şşş. Şşş.
Burada bir sandık var ama kıramıyorum ben.
Kaptan T N T'miz var gibi. <laughs> Ne kapıştık be aşağıda var ya sandığı. Ben yalnız ölmedim. Düş. A, gitmedi şey.
Yani sanırım sadece sudan ölünce eleniyoruz.
Aynen, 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 aynen. Eleniyoruz. Sudan önce eleniyor. Yoksa elenmiyoruz. Bir tane cave'i bulduk yani. Geçen ben yok ben bulamamıştım. Aha yemek. Bu arada ben yemek kasmayı unutmuşum arada.
Aa evet, güzel hatırlattınız. Teşekkür ediyoruz.
Bende hiçbir şey yok.
Bende de hiçbir şey yok bu arada. Hâlâ tahta kazmayla geziyorum ortalıkta. Tahta kılıç yaptım bir tane de kendime.
Ben niye tahta yaptım ya?
Ben de tahta yaptım.
Ataberk ne durumdasın?
Hilal abla sana kötü bir kötü bir haberim var.
Neymiş o?
Şey yanlışlıkla tavuk kestim de.
Bir daha
Tamam.
E, bu tavuk hikayesi ne?
<chuckles>
Ben hiç bilmiyorum.
Minnoş yani.
A!
Aslında şöyle başladı. John John'da benim bir tavuğum vardı.
Hı hı.
Normalde ben de eşçiyle falan tavuk öldürüyordum ben. Hani tavuk alıyordum ben de yiyordum falan hani eskiden yiyordum. Ama orada benim evimde beslediğim bir tavuk vardı böyle merdivenin altına saklamıştım. İsmi falan koymuştum böyle çok sevmiştim onu böyle. Hani manevi duygular besliyordum. Buğra adlı arkadaşımız, Buğra adlı arkadaşımız geldi o tavuğu öldürdü Anılcan'la ikisi.
<chuckles>
Anılcan ikisi. Sonra ben de o günden sonra tavukları korumaya karar verdim. Mezar falan yapmıştık ona. O günden sonra hiç tavuk kesmedim. O minnoşun anı anısına. Mezarı falan vardı kapımın önünde. Deniz manzaralı mezarı vardı yavrumun. Öyle yani.
<chuckles>
Bu kadar bir anıydı.
Bu da böyle bir anımızdır.
Aynen, bu da böyle anımızdı biline.
Anladım.
Bu arada benim taşım yok ya. Bir süre sonra taş bulamayacağım ben. Sular yükseldikçe. Bu arada ilk su yükseldi mi?
Yok, daha gelmedi.
Daha gelmedi değil mi? Her an gelebilir bu arada. Ha tamam. Bakıyorum başka dungeon var mı aşağıda? Biz mi bulduk bir tane?
Evet, şimdi
Topluyorsunuz ya bir şeyler.
Mhm.
geldi, evet.
Aha buldum ben. Aha buldum.
Ne buldun abla?
Bir demir blok. Bir iki Suyun
Hayda! Nerede buldun?
Aa,
altındaki değil herhâlde.
Yok, değil.
Değil değil. Bir tane daha varmış demek ki aynısından. Şşş.
Ah, çalamadım.
Onu aldınız mı siz?
iki üç. Üç tane aldım ben ip. Kaptan bak sana ip saldım. Allah merdiven. Bir şey söyleyeyim mi? O bey Kaç tane ipin var?
Teşekkür ederim. Ee, üç tane var.
Abi benim de üç tane. Ok olacak. Bir kişide daha ok var mı peki?
e, var bende.
Abi.
Bu sefer direkt ilk baştan aldım ki sağlam alalım.
Yay. Yay Ya yok sende.
Ya, yay da bende tabii.
Benim ok almam.
Ama verebilirim.
Hayda!
Deri sa deri satın alınır. Deri satan var mı aramızda?
Satayım. Ne karşılığında?
Ne istersin?
Bir, bir kaskını alırım abla.
<chuckles>
Bir demirinden temiz.
Kask mı?
Aynen.
A, demir demir var bende. Ver ver gel gel vereyim hemen. Hemen ayarlarım.
Tam beş tane yok yok mu?
beş tane mi?
Ben de satardım ya, bende de var.
Tamam deri, altı deriye kask veri
Ama şimdi şimdi böyle olunca talep artıyor deriye karşı. Ben de şimdi bir istemeden yükseltmek zorunda kalıyorum.
Tamam.
Bir saniye, bende de var. Bir dakika.
Ne veriyorsun?
Piyasaya bir anda giriş yapıyorum.
Hızlı bir şekilde.
Piyasaya rakip geldi.
<chuckles> Bir dakika, ne veriliyor?
Kaptan sende var mı deri?
Bir dakika. Ne veriliyor?
Deri mi? Bende iki tane var bende.
Demirden set yapmış.
Bende yirmi iki tane var.
iki tane deri var.
Hadi bakayım.
Abi bu yirmi iki tane deri de almazsın be.
<laughs>
Var mı ver
Üç tane derim var.
Hımm.
Bende daha fazla. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ucuza satarım.
O kask ya da pantolonlu falan karşısında bak.
Pantolon mu? Al pantolon verdim. Derilerimi istiyorum. Bir tane mi?
Derilerin şimdi öyle bir anlaşma yapmadık Çekik Hanım. Bir tane deri.
Böyle de sahtekârlık olmaz.
Tamam tamam. Tamam.
İpe satarım, ipe satarım.
Böyle de alt kaç tane verdin? dört tane verdi. İpe ipe ne? İp istemiyorum ben. Deri istiyorum arkadaşlar sadece.
Bu arada su başladı, bilginiz olsun.
Fark ettim aynen. Yukarı çıktı.
Şuradan gösterebilirsem.
Bir kat daha çıktı arkasından değil mi?
Evet.
Ben ben alışverişe başladım bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hayır, hayır, hayır.
Burada üç tane chest bulmuşsunuz.
O o fikir aynı şeyi düşünmüyoruz kaptan inşallah. Kaptan hayır, kaptan hayır. Hayır kaptan hayır. Hayır. Kaptanla bende barut ve kum var arkadaşlar. Tehlikenin farkında mısınız? O çalan kim? İlker nasıl çalıyor?
<chuckles>
Dikkat edin aşağınız şey olmasın. Dur kum şey buldum. Dur ben bir alayım da. Bu arada altını bir blok daha kazın da ne olur ne olmaz.
Hemen tek bir şey diyeceğim.
Aha, aha, aha beni kapattılar.
Tek ba tek barut sizde yok, bende de var.
Ciddi olamazsın.
<chuckles> Evet. <laughs>
Ya beni kapatıyor sürekli. Hayır. Küreği kırıldı. Hangi arkadaşımızın o?
Benim.
<unintelligible> Kaptan nasıl odaklandı? Arkadaşlar köylülere veda edin. Hangisiydi o ok veren? Nerede o? <chuckles>
Hangisiydi? Bu muydu? Aa, aldın mı?
Öldür, öldür, öldür.
Ben de almadım.
<chuckles> Öldür, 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 öldür. Sakin ol. bir on beş oynuyoruz Ataberk. Herkes çirkefleşti yine.
Ee, ben biraz odun kasayım ya.
Ne ölmedin be? Bu ölmüyor galiba. Odun kasmak. Bir dakika şu ben de kıskanıyorum.
Hayatı ne kadar seviyorsun be köy. Öl artık.
Aynen var. Var ya ne meraklıymış yaşamaya. Şöyle bir ben
Odun topluyorum ben paso.
Bak kesiyor.
O.
Valla bunlar bitince biteceğiz. Aynen odun almak azalıyor.
Evet, odunlar şu an çok kritik bir
Malzeme.
yere sahip.
Mesela şu an normal gidiyor da her şey. Birazdan
<laughs>
<chuckles>
öldürmeler başlayacak.
Birazdan ortalık karışacak.
Bi birazdan ihanetler dönecek burada.
Aynen neler neler. Entrikalar Allah. Ya ben yürüyemiyorum bu arada da.
Son bir blok mu?
Ya az kaldı.
Var galiba bir iki blok.
Az kaldı evet. Bayağı az kaldı bu arada.
Ben biraz toprak
Bakayım yandan. A, dibimizde.
Bir iki blok kalmış aynen. Abi her an çıkabilir. Şu anda şey varsa da aşağıda dungeon falan varsa da giremeyeceğiz artık zaten. Hepsi gitti.
Evet.
Tamam.
Ben artık tamamım ya. Ben artık yükseklere doğru.
Tamam hallettim ben diyorsun. Bu iş bende mi diyorsun?
Aynen bu iş bende.
Yükseklere mi çıkıyorsun sen? Nereden çıkıyorsun yükseklere artık?
Evden.
Evden mi?
Evden. <chuckles>
Sana Sen gel. Oha!
Oh.
Ben, ben bunu hesaba katmadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yapmış? Kalkan mı yapmış?
Bir dakika.
Aa, mantıklı.
Yok yok hayır. Benim yemeğim yok. Arkadaşlar bir saniye.
Farkedilmem. Biz burada misafirleri sevmeyiz.
<laughs>
Fight çıktı yukarıda. <laughs> Yukarıda fight çıktı.
Kardeşim bunu yapmayacaktın.
Abi oltası olan
Tamam ben gidiyorum. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam sakin ol. Bu arada bir süre sonra ölen şu çukurda doğuyor. Şurada bir crafting ve bir yaprak var ya, orada doğuyor. Oradan da yukarı çıkmanız için bir adet, bir iki adet merdivene ihtiyacınız var. Onu da söyleyeyim. Geçen bölümde ben de kullanmayacağım için size söylemedim. Ee, kaptanda merdiven var galiba da. Ölürseniz eğer hani fight sırasında tekrar doğ-, doğabiliyorsunuz ama orada doğuyorsunuz. Kaptana bak, kaptana
Hımm.
<laughs> Taktiğe bak, en köşede çıkmış bir de.
suda.
Düşürmeyelim diye. <laughs>
Ve etrafını da kapattı. Okum yetişecek mi acaba buradan vursam?
Oo geliyor ama
Gelemiyor. Yetişemedi. Abi dur. Oklarımı boşa harcamayacağım.
su geliyor su.
Ya amma korktunuz ya. Gelin er meydanı yani. Savaşalım burada. Ben bir envanter düzeni.
Korkuyor.
Merdivenim var envanterimde. Yemeğim var. Fırınlarımda şunlar ısınsın birazcık.
Kaptan sürpriz.
Gel gel. Ben severim misafir ya.
Aşağı atsın da sen bir git de. <chuckles> Sen bir git.
<laughs> Sen gel gel.
<chuckles>
Sen, sen hele gel. Gel hele gel. Biliyorsunuz değil mi onu?
Evet. <chuckles>
Evet. <laughs> Bak Ataberk bak bak bunu kendine yapan sana ne
Düşüyorum.
Hilal abla anlaşabiliriz.
yapmaz? Aşağıya yün atıyorum. Şey ip atıyorum. Hesapla artık.
Ben ben vazgeçtim.
Ya.
Ben vazgeçtim.
Sen kaç bence benden.
<chuckles>
<laughs>
Bence sen çok yaklaşma.
Demirim olsaydı güzel bir şey yapardım ama demirim yok.
Çünkü onda başka şeyler. Abi karanlık mı oldu?
Bence yukarı çıkmaya başla Hilal abla.
Ya niye korktunuz be?
Ben seninle uzaktan savaşacağım kaptan.
Sen niye bana hasım oldun Ataberk? Burada da burada daha büyük daha büyük tehlikeler var.
E, tek başına orada çıkıyorsun. Hiçbir hasmın masmın yok. Kazanacaksın oyunu orada tek.
Bak. Ben sana söyleyeyim.
Ka sen Ataberk'e bak sen Ataberk'e. Şey, Ataberk'e İlker'e bak İlker'e.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Şş, kaptan kendini oraya kapatmışsın. <chuckles>
Şşş. Şş, sakin ol. Adı
Ne yapıyorsunuz ya?
Hayır.
İlker yine aşağıda kaldı. Şey Ataberk yine aşağıda kaldı. Bak bende ne var?
Nasıl yapıyorduk ya?
Benimle düşman olmak istemezsin.
İsterim. Bende de var aynıları.
Şaka yapıyorsun. Herkes mi yaptı ya?
T N T yapmadım ama.
Yo.
Aa.
İlker sende var mı T N T?
Ee, şöyle göstereyim.
Man İlker'de mancınık mı var yoksa?
İnşallah kendini
T N T mancını.
<chuckles>
Oo.
Oha.
Sesler duyuyorum ben.
Kötü şeyler yapıyorum. <chuckles>
Abi şu an tırstım yalnız. Herkes tehlikeli.
<chuckles> Bak Hilal abla üstümdesin bak, haberin olsun.
Kaptana bak.
Kendime bir taktik bulamadım.
O!
İyi geçinmemiz lazım.
Kaptan. <chuckles> Kaptan en köşeye yapmış adam diyor ki. Sinsi sinsi yerleşmiş oraya.
Ee, İlker dost muyuz ona göre davranacağım.
Ee, dost muyuz?
Ya bence dostuz olabiliriz.
Burada vallahi en son diyor dost biz Ataberk'le olmuş.
Hilal abla bak dost olabiliriz. Elimdekini görüyor musun?
Tamam olabiliriz lan kardeşim. Her zaman.
Korkuyorum ama. <chuckles>
Bloğum kalmadı ya. Ne kadar tehlikeli olabilirim?
Ben çok yani absürt acıkıyorum. Sizde de öyle mi?
Ay pardon.
Aa! Hilal abla çok tehlikelisin.
Yo.
Bir şeyler oluyor orada.
Yok canım estağfurullah, ne tehlikesi. Hımm.
Bir şey diyeyim mi? Ben çok korkuyorum. Oo, bir saniye. <chuckles> Bu
Abla, abla dur.
Aa!
Bende. Ah be.
Kaptan pilot.
Ben buradan destekleyeceğim seni. Hadi aslansın e, İlker, yaparsın.
Bana bunu yapmayacaklardı değil mi?
Ya uzak ya. Kaptana bak uzak.
Bana, bana bunu yapacaklar mıydı? Bence
Ataberk sen çok
Abla, abla.
yapmayacaklardı.
yukarı çıkmışsın ya.
Ama abla bak, ben senin orada savaşı kazanman için destek veriyorum.
Nerede o sahtekar? İn lan aşağıya. Hayır!
Wow.
Hayır hayır hayır. Hayattayım.
<chuckles>
Hayır. Ölmedim ki, ölmedim ki. Kaptan ne haber? Bunlar birlik oldu kaptan. Ne haber kaptan?
Ben iyiyim.
Kaptan gök.
Siz nasılsınız?
Ya ben bu ne ya?
Ataberk birlik miyiz bak yoksa kötü şeyler dönebilir.
Birlik birlik takım.
<gasps> Hayır.
Oo Hilal abla.
Hayır, hayır, hayır.
Aşağıya merdiven atıyorum bir tane.
Bende var merdiven.
Ha, okey.
<chuckles> Ben çözdüm oyunu abi. Ama bloklar yok olunca ne yapacaksınız? on x speed'de.
Abi bir blok kalmış. Bana blok lazım.
Ah.
İyi oldu aşağı indim.
Slab yaparız abla ya.
Slab'le ne yapacaksın?
Tutturamadım.
Bilmem.
Şimdi abi.
<chuckles>
Daha fazla kendi Skyblock oynuyoruz iyice. Ben biraz toprak Tamam,
Ben buraya farm yapıyorum.
Toprak lazım bana.
güzel.
Ka- karpuz
Kolay gelsin.
Bana toprak lazım.
falan ekiyorum. Ama
Videonuz bitecek, elbet bitecek.
Bana toprak lazım. O yüzden.
Aşağı mı geliyorsun yoksa İlker?
Yani bir tık.
Bitti.
Bir şey diyeceğim. Ok satan var mı?
Ok satan var.
<laughs> ok satan. Bence
Titanyum demir M'yi.
bence bu saatten sonra ok falan satılmaz Ataberk.
Bende on yedi tane ok var. Kimseye de vermem.
Satılır satılır bak.
Let's go
Hilal abla sen oradan bana ok at. Ben
Ha.
Oy.
bloğun üstünden alayım.
Sence benim kaybedecek bir şeyim kaldı mı? Şu halime bak. Bir blok uzaklıktayım.
<chuckles>
on M ok satılır aynen. Bir stack ok on M'e satılır.
E tamam işte bizim takım kazansın. Senin kaybedecek bir şeyin yok. At.
Sizin takım kim?
Gönder. E, biz takımlı değil miydik?
Sen kim? Ha, biz kardeş değil miydik? Bu ikisi kardeş, biz ikimiz miyiz? Tamam, okay. Geliyorum hemen.
Ama seni ben öldürdüm.
Bak ya.
Öyle de bir durum.
Bak ya. Bak ya. Bir şeyler dönüyor burada.
Ha, o da var.
Ben çözemedim pek.
Allah kaptanla kalelerden kalelere sesleniyoruz. Kaptan geliyor sana doğru, Skybase yapmış yukarıya. Ben aşağıda sessiz sakin ilerliyorum. Amacıma doğru.
Ee, İlker T N T'in kaldı mı?
Zaman bakın hepiniz
Evet.
Tamam.
Tak.
Koştum. Siz nereden buldunuz T N T'yi ya?
Ah kafam Ataberk ah. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kötü bir haberim var. Benim küreğim kırılıyor. O kadar da kasmazsın bir çekik. Abi benim hala demirim varmış.
Hilal abla aşağıda can çekişiyor. Yazık ya.
Abi hayır, hayır.
<laughs>
Hayır çok hızlı çıktı. Abi Ender Pearl verin be. Oyun be. Ender Pearl ver be. Yapma bana bunu be. Aga be.
Ya.
Çekik soldu be. Ben bunu beklemiyordum birden bu kadar çıkacağını. Unutmuşum. İlker inşallah ölür.
<laughs> Hayır, ölmek istemiyorum.
Abi on yedi tane okum ve on tane T N T'm.
Kaptan kötü şeyler düşünüyormuşsun gibi geldi sanki.
<unintelligible> Kaptan ev yap.
Yok yok ben benim seninle derdim yok. Ataberk bana ok attı. Ben Ataberk'e bir şeyler yapacağım.
Ataberk'e bir tane vursan şuradan Ataberk yok oldu. Bak <unintelligible>
İlker abi bak. Ah. Ben de hızlı yol yapayım.
Öyle <chuckles> bir tane bir tane.
Oldu mu abi? Ah. Gelmiş.
Ah.
Şş, alo.
Gördüm. Şunlara baksana şunlara.
Hop hop.
Aa kavga.
Koş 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 koş. Sen hızlı git kaptan kaptan kaptan.
Kılıcı.
Aa!
Ah.
Ataberk kendine çok dikkat et.
Aa.
Soldu. Ataberk de soldu. İlker kaldı.
Yarım kalp, yarım kalp.
İlker var ya İlker. İlker'in üstüne gitmen lazım kaptan. Koş koş koş. Üstünde olman lazım. Koş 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 koş.
Yok öyle bir şey abla.
Sinsi geliyor, geliyor koş atla atla üstüne git üstüne çıkartma çıkartma onu. Okla okla okla. Okla senin setin niye yok kaptan? Allah seni kaptan.
<chuckles> Allah seni.
Sete,
Niye setin yok?
<chuckles>
<laughs> sete ihtiyacım yok.
Sete ihtiyacın yok he?
Bak bak bak.
Tabii tabii.
Öyle mi dersin?
Ben ben Oh, düşüyordum bu arada.
Bir elle aşağı düştünüz. Merdivende gidiyor adam. Aman Allah korusun. Yarım blok ya. Hımm.
Bana ne oldu? Bana bir şey oldu bu arada.
Ender Pearl var ya elinde. Yakın fobun düştü değil mi?
Emiş. Evet, fovum değişti bir anda.
T N T geliyor kaptan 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 kaç.
Bayağı korktum bu arada. <laughs>
<chuckles> Abi, abi F O V oldu.
Diğer be gittim bu arada.
A!
Aa, fova bir şeyler oldu.
Takıldım. Takıldım.
Oyun bozuldu. Demirim olsaydı, demirim olsaydı güzel şeyler yapabilirdim ama demirim yok.
Oyun bozuk ya. Hımm.
T N T'yi oy hareket ettirebiliyor musun? Sen oynatabiliyor musun? Şey yapabiliyor musun? Patlatabiliyor musun kaptan?
T N T koyunca mı?
Hı hı.
Yok, hayır.
Var mı çakmağın?
Bakışıyorum T N T ile.
Şey var, basınç plakası yapmış İlker. Info vermiş gibi olmayayım da. İyi geceler İlker. Su
Aa.
<chuckles> A, durmadan bir şeyler oluyor farkında mısın kaptan?
Evet evet.
Elinize bir şeyler mi geliyor?
Yok, gelmiyor ama
Ne oluyor?
bi bizi duraklatıyor durmadan.
Oyun mu? Valla.
Oyunu bize oynuyor ya.
Evet.
Yatağın etrafını da kapatıyor. İlker.
Bak gene şey oldu.
Bir büyü geliyor sanki.
Hoppa.
A! Bir şey daha verdi.
Hadi.
İkisi de birbirinden tamamen bağımsız bu arada.
<laughs> Birbirimizden haberimiz yok.
Alakasız bir şekilde bir şeyler yapıyorlar ama
İlker nasıl aşağı düştün sen?
<chuckles> Hızlı yol yaparken düştüm. A!
Önümü görsem bir de keşke. <laughs> Göremiyorum ki önümü.
Hayır, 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 hayır.
Ay gitti gitti gitti.
sinsi sinsi <laughs> attı aşağı.
Adam.
Bir dakika.
Sesi diyor. Sessizce gel. Setin bir önemi olmadığını böylelikle anlamış olduk. Üç tane spectator var. Kaptan kazandı. Din dirin.
Evet. O zaman ben de atlayayım. Bakalım su nasılmış? Sıcak mı soğuk mu?
Ay.
İyiymiş, güzelmiş su.
A, bakın dungeon'lar gözüküyor aşağıda.
<laughs>
Diyordum ya dungeon'lar diye.
Ben göremiyorum ama.
Serin serin.
Bak iskelet şey falan var burada. Neyse git.
Evet.
Evet. E, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Önemli değil.
Evet, burada. <laughs>
<chuckles>
Burada bir şey denmesi gerekiyordu.
Biz de teşekkür ederiz canım. <chuckles> Sizi <unintelligible>
Evet, e, o zaman tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.